Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere özellikle yeni işte sukulent üretmeye başlayan, kaktüs üretmeye başlayan arkadaşlar için küçük bir video çekmek istedim. Bir toprak hazırlayacağız. Basit, kolay bir toprak hazırlayacağız. Gelen sorulardan işte topraklarımızı nasıl alabiliriz, ne koyabiliriz? Çünkü yani bütün ürünlerimizi internetten arkadaşlar temin ediyoruz. Yani kokopit olsun, perlit olsun, vermikülit, zeolit, kiremit 20, bir sürü şey ürün kullanabiliriz. 3-4 tane ürünle de bunu yapabiliriz. Yani siz toprağınızı ne kadar zenginleştirirseniz tabii ki de iyi olacaktır. Ama size sadece evde yeni başlayanlar için ve böyle bir toprağa, böyle zengin bir toprağı olmayan, hani yapamayanlar için bir toprak ölçüsü vermek istiyorum. Ama şöyle bir şey var. Bu toprağımızı sadece klasik türlerde kullanacağız arkadaşlar. Klasik kaktüs, işte bu kaynana topuzu, opuntiyalar, o tür yani normal bahçe toprağında bile olabilecek kaktüsler için. Bir de normal yani klasik sukulentler için kullanacağız bu hazırlayacağım toprağı. Çünkü niye? Özel türler, yarı özel türler biliyorsunuz bir şekilde bir toprağa alışıyorlar. Yapı olarak da çok güçlü olmadıkları için adapte olma problemleri yaşayabilirler. Kendi topraklarının dışında bir toprakla karşılaştıkları zaman tabii ki bir form bozukluğu, bir kök çürümesi, bir yaprak, yani bitkide herhangi bir rahatsızlık oluşabilir. Böyle bir riski hiç almayalım. Sadece bu toprağı biz normal, klasik işte <clears throat> sukulentlerimiz için ve kaktüslerimiz için kullanabiliriz. Onu söylemek istedim. Sonradan arkadaşlar özel türlerini böyle bir toprağa ekmesinler. Yani ekebilirsiniz de ben deneyimlemedim, tecrübe etmedim. Ama ben bu toprağa normal kaktüslerimi, kendi aldığım bütün kaktüslerimi, kendi aldığım sukulentlerimi, yapraktan ürettiklerimi de bunlarla yaptım. Herhangi bir problem olmadı. Ama işte özel ve yarı özellerden sonra ben özel daha güzel topraklara geçtim. Ama şimdi bu toprak hakkında klasikler için hazırlayacağımız toprak için ne gerekiyor? Arkadaşlar ben seradan, tanıdık bir sera var.
Oradan şöyle güzel bir torf aldım. Torfu da çok güzel. Tabii ki torftan torfa da şey oluyor, yani kalite farkı oluyordur. İçinde zaten gördüğünüz gibi ufak çakıllar var. Perlit var. Muhakkak ki bir miktar solucan gübresi de katılıyor arkadaşlar torfun içine. Çok az bir miktar da olsa var yani. Çünkü biz bu toprağı aldığımız zaman bunun içine direkt biz her türlü bitkimizi, salon çiçeğimizi, diğer çiçeklerimizi ekebiliriz. Yani bu torf bile yeterli. Başka hiçbir şeye gerek yok. Ama biz bazı başka maddeler, ürünler katıyoruz. Ne için? Daha geçirgen olması için. Bitkimiz daha güzel kök versin, daha güzel büyümesi için başka ürünler de katıyoruz. Şimdi seradan aldığım bir torfumuz var. Torfumuzun içinde birazcık perlitimiz var. İşte üzerinde yazdığına göre bir miktar da solucan gübresi var. Bu zaten biliyorsun torfun ne olduğunu. Normal bahçe toprağı arkadaşlar. Şöyle kovanın içine almıştım. Şöyle arkadaşlar, normal bahçe toprağı, bir miktar bahçe toprağı ve şu içinde gördüğünüz şu taşlar. Ben bu taşı daha önce de bir videomda anlatmıştım. Bunlar çok iyi oluyor. Özellikle kaktüsler için, özel kaktüsler için, ithal kaktüsler için hiç fark etmiyor. İnşaatlarda arkadaşlar kullanılan biliyorsunuz sıva harcı vardır. Sıva kumu vardır. Bu kum ince sıva dediğimiz bir kum vardır. Bir de kaba sıva dediğimiz bir kum vardır. Bu çakıllı iri taşlı olan kaba sıvada kullanılıyor arkadaşlar. Bundan ben inşaat malzemesi satılan yerden böyle koca bir teneke alıyorum. Bana bir yıl gidiyor. Ve ben bunu bütün sukulentlerimde bu harcı kullanıyorum. Özel sukulentlerimde, klasiklerde, özel kaktüslerde, klasik kaktüslerde hepsinde bu harcı kullanıyorum. Torfun dışında bu harcı kullanıyorum. Bütün topraklarımda da torf kullanıyorum. Ama az bir miktar, çok bir miktar kullanmıyorum. Bahçe toprağı ve dediğim gibi bu kumdan bir miktar karıştıracağım. Şimdi size göstereceğim. İçinde perlitimiz var. Ekstradan biraz daha perlit katmak istiyorum. Şu kadar perlit yeterli olacaktır. Şöyle ben şu anda boyunluk takmışım. Tamam. Biraz daha perlit kattım. Benim perlit bu aldığım perlit bu sefer iyi çıkmadı arkadaşlar. Birazcık böyle ufak böyle daha toz gibi. Alırken de dikkat ederseniz eğer Her zaman aynı yerden almayın. Değişik yerlerden alın internetten. Mesela bir gün bir yerden alıyorsunuz, kötü çıkıyor. Bir daha oradan almayın. Başka bir yerden alın. Ürünü iyi geliyorsa oradan devam edebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum çünkü. Hep bir yere bağlı kalmıyorum. Hep değiştiriyorum arkadaşlar ürünlerimin yerlerini, aldığım yerleri. Evet, bu perlitimiz yeterli olacaktır. Şöyle zaten bahçe toprağı olduğu için içinde şu taşlar doğal kendi taşları arkadaşlar. Hiç ayıklama herhangi bir şey yapmadım. İçinde böyle işte yani doğada olabilecek ne varsa içinde var. Bunlar zaten gerekli. Şimdi ben bunu dökerken biraz toz olacak. Bahçe toprağı olduğu için şöyle ben hemen bir miktar alalım. İçinde taş, iri taş, çakıl hiç önemli değil. Sakın çıkarmayın. İçinde kalsın arkadaşlar. Biraz şöyle karıştıralım bakalım. Artık ben hiçbir şekilde arkadaşlar inanın ölçü yapmıyorum. Göz kararı yapıyorum. İnanıyorum ki bütün arkadaşlar da benim gibidir. Göz kararı yapıyorlardır. Ben ara ara toprağa dalıyorum. Benim kamera böyle kayıyor. Kusura bakmayın. Evet, bakalım. Bakın nasıl güzel bir toprak oldu. Bedava bir toprak arkadaşlar bu. İnanın bedava. Evet. Çok güzel oldu. Bir miktar daha katacağım. Evet. Tamam. Bu yeterli olacak şimdi. Evet. Dediğim gibi bu toprağı biz normal klasik sukulentlerimiz için kullanabiliriz. Klasik kaktüslerimiz için kullanabiliriz. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için maliyeti ucuz bir toprak arkadaşlar. Şu çok iri olan taşları alalım içinden. Evet. Şimdi budur. Toprağımız bu. İnanın başka bir şeye hiç gerek yok. Ekstradan eğer varsa elinizde büyük baş gübresi yanmış olacak ama veyahut da solucan gübresi katarsanız çok çok daha iyi olacak. Ama torfun üzerinde, paketin üzerinde zaten bir miktar olduğu söyleniyor. O yüzden yazılmış. Ben de ekstradan bir şey katmaya ihtiyaç duymadım. Zaten gerekirse ben sonradan sıvı olarak veriyorum. O gübreyi sulandırarak üstüne döküyorum. Aynı etkiyi gösteriyor yani. <clears throat> Evet, bu şekilde bu toprağı kaktüsümüz, sukulentimiz, klasik olan türlerimiz, güçlü olan türlerimiz için bunu kullanabiliriz. Bir de şöyle bir şey var. Benim evde daha önce hazırladığım, bu kendi hazırladığım toprağım 50'ye 50'ye üzerinde hep kokopit, iri parçacıkları hep kalmış. Bu topraktan da Bir miktar katmak istiyorum. Ha, katmayabilirsiniz ama ben katacağım niçin? Çünkü ben bu toprağımı yarı özel sukulentlerimi ve yarı özel kaktüslerimi de ekmeyi düşünüyorum. Biz ara ara arkadaşlar bazı şeyleri sırf öğrenmek için, tecrübe edebilmek için farklı şeyler de yapabiliyoruz. Yani hep bir şeye bağlı kalmamak, yani hep bir toprağı almamak, farklı topraklar da kullanmak, farklı sukulentlerimizi farklı toprakların içinde de yetiştirmek gerekiyor. Bizler bunları yapmalıyız ki bir şeyler öğrenebilelim. Bu bizlere bir tecrübe olsun. Bu şekilde yani doğru ve yanlışlarımızı bu şekilde öğrenmiş olacağız. Ben bir miktar şundan da katacağım arkadaşlar. Normal kendi hazırladığım topraktan. Şu az fazla katmadım, biraz kattım. Bu yeterli olacaktır. Çok güzel bir toprak oldu. Şimdi bomba bir toprak oldu bu. Bomba bir toprak oldu. Evet, bitti. Bakın toprağımız bitti. Bu kadar. Görüyor musunuz? Yani içindeki çakıllar, yani toprağın akışlı böyle dağılışı muhteşem bir toprak. Evet, şimdi ben şurayı önce bir boşaltayım. Şöyle. Şurada benim sukulentlerim vardı. Kaktüslerim vardı. Normal bildiğiniz klasik opuntiyalar. Bana arkadaşım, seracı arkadaşım toprak almaya gittiğimde bana verdi. Video çekmek için bunları kullanacağım. Epey de biraz çıkarılmış topraktan. Biraz kurumuşlar ama problem değil. Zaten ekeceğim. Ektikten sonra fazla beklemeyeceğim. Bir iki gün bekleyeceğim. Ondan sonra sulamasını yapacağım. Çünkü zaten beklemiş, yeteri kadar beklemiş. Şöyle bir saksı almıştım. Bugün marketten almıştım. Evet, normal bildiğimiz normal bir saksı. Toprağımızı arkadaşlar şöyle hemen dibine koyalım. Korkmadan yapın arkadaşlar. Yani bir şey yaparken, bir işi yaparken, bir çiçek ne olursa olsun korkmayın. İnanın korkmadan yaptığınız işiniz ne olursa olsun o işiniz gerçekten iyi olacaktır. Korku, o enerji bir şekilde kendini yansıtıyor. Ve yaptığımız işte inanın bizi yani bizim işimize olumsuz etkisi olabiliyor. Bu kadar yeterli. Evet, çünkü çok da fazla yukarı doğru koymak istemiyorum. Bakın normal toprağımı koydum. Şöyle bastırdım hafifçe toprağımız, sukulent kaktüslerimizi şöyle ellerimizle boşluk açıyoruz. Köklerimizi direkt hemen şöyle, hiç bakın özenmiyorum. Hiç özenmiyorum.
Bunlar bazıları zaten kökleri çok az. Tam ölçü şu anda yapamayacağım ama çok sıkıştırmak da istemiyorum. Başka saksı da var çünkü ayırabilirim. Buraya biraz daha büyük olanları alalım. Diğer küçükleri de başka bir yere alırız. Ben çok böyle tıkış tıkış olsun istemiyorum. Bu sukulentlerimiz sanırım bir tür değil. İki türden oluşuyor. Sukulent, kaktüs, sürekli sukulent diyorum. Evet. Hep dilime dolamışım. Sukulent. Şöyle genişliği bence yeterlidir. Evet, bu şekilde genişliği bence yeter. Şurada bir tane alabiliriz. Bakalım bu büyük, tamam. Şöyle kökünü dikkat edelim de içine gelsin. Tamam arkadaşlar, şu anda benim kızım <laughs> telefonumu tutuyor. <laughs> Şimdi şey diyeceksiniz, bu telefon nasıl hareket ediyor? Bu kadının elleri iş yaparken. Tamam. Evet, şimdilik bu kadar yeterli. Bu kadar bir sıkışıklığı yeterlidir. Diğerlerini de tekrardan diğer saksıma ekeceğim. Sadece göstermek amaçlı toprağım böyle bir toprağı böyle klasik kaktüslerinize, sukulentlerinize kullanabilirsiniz. Çok da güzel bir toprak oldu. İnanın yani çok ucuz bir toprak ama çok da güzel bir toprak. Sukulentleriniz, kaktüsleriniz iyice, yani iyi gelişecektir bunun içinde. Bunun garantisini veriyorum çünkü ben bunu epey kullandım bu toprağı. Tecrübe ettiğim için bunu söylüyorum. Bunu ektik, toprağım hafif nemli. Şimdi sulamasını yapmayacağız. Köklerin toprakla birleşmesini bekleyeceğiz. Adapte olmasını bekleyeceğiz. Eğer toprağım kuru olsaydı zaten sukulentlerimiz epey beklediği için yani bir gün sonra veya 2 gün sonra sulamasını yapacaktım. Ama şu anda toprağım nemli olduğu için 2 gün veya da 3 gün sonra bunun sulamasını yapacağım. Sulamasını nasıl yapacağım? Arkadaşlar ilk etapta zaten kökü çok fazla diplerde değil. Çok hafif bir su vereceğiz. Onu suya alıştıracağız. Toprağa alıştıracağız. Yavaş yavaş kaktüslerimiz toprağa ve suya alışınca ondan sonra normal bir süreçte artık kaktüslerinizi nasıl suluyorsanız toprağımız kurudukça, kaktüsler biliyorsunuz sukulentler gibi değil. Çok fazla su vermiyoruz. Çok fazla suya ihtiyaçları olmuyor. Bu şekilde yaparsak çok güzel kaktüslerimiz olacaktır. Şimdilik anlatmak istediklerim.